Artık dünya düzeni değişti. İnsanlar dışarıda e, sosyalleşme, işte gezme, dolaşma, işte bu şeylerin artık bittiğini görüyoruz. Son zamanlarda sosyal medyada, hatta pandemiden önceden beri bir şovmenlik dönüyor. Adam götü başı bir yemek yapacak. Bıçaklar, domatesler, tabaklar, kaşıklar havada uçuyor. Arkadaş, yapacağın bir bir tabak yemek. Bu neyin şovu? Bu neyin, neyin şovu? Yok. Ya geçen gün Instagram'da bir vide-, e, videoya denk geldim, bir kesite denk geldim. Ya yemeğin içine çikolata atıyor. Öbürü e, çiğ köftenin içine salam atıyor, çikolata atıyor. Öbürü başka bir şey atıyor. Öbürü bir şeyler yapıyor. Öbürü e, domatesleri sağa sola fırlatıyor. Ya, yemek sektörünün ebesini sikmişler. Ülkede yemek sektörü diye bir şey kalmamış. Saçma sapan bir saçma sapan bir görüntü ortaya çıkmış. Ya döner vardı. Bir döner vardı. Eskiden işte et, eti, sebzesi ve ekmeği, e, isteğe göre de ketçap ve mayonez. Fakat son zamanlarda bir işte e, soslusu bilmem ne ya içinde et yok. Dönerin içinde et yok. Bir patates var, bir de sos var. Yani sos da Allah bilir domates çorbası mı? Bilmiyorum ben. Geçen gün bir döner yedim. Ya hastanelik oldum ya. O döneri yedikten sonra dönerden artık döner yiyesim gelmedi. Döner yiyesim gelmedi. Allah bilir içine ne atmışlar ve ben onu yedikten sonra hastanelik oldum. Gözümü açamadım ya. Ki içinde et yoktu. Bir patates vardı. Bir de işte onların olmazsa olmazı sosu vardı. Ve de taş gibi bir ekmek vardı. Ben onu yedikten sonra gözümü hastaneden açtım ya. Yemek sektörünün ebesini sikmişler.